Merhaba, Osmanlı Yatırım Haftalık Tefas Fon Bülteni ile karşınızdayız. Bugün 25 Mart Pazartesi. Geçtiğimiz hafta ABD Merkez Bankası yılın son toplantısında beklentilere paralel olarak politika faizini değiştirmeyerek %5,25, 5,50 aralığında ve 22 yılın zirve seviyesinde tuttu. Banka böylece 3 toplantı üst üste faizi değiştirmedi. Fed 2024'te 75 baz puan faiz indirimi öngördü. Fed Başkanı Powell, ek faiz artış ihtimalinin tamamen masadan kalkmadığını belirtirken faiz indiriminin zamanlamasının tartışıldığını ifade etti. Toplantının karar metninde açıklanan son ekonomik göstergelerin aktivitenin sağlam bir hızla büyüdüğüne işaret ettiği ifade edildi. Kararın ardından ABD'de hisse senetleri güçlenirken tahvil faizleri de geriledi. Fed'in ilk faiz indirimini Haziran ya da Temmuz ayında yapması bekleniyor. İngiltere Merkez Bankası da politika faiz oranını üst üste 5. toplantısında da sabit tutmayı sürdürdü. Yapılan açıklamaya göre faiz oranı %5,25 seviyesinde tutuldu. Piyasa beklentisine paralel açıklanan bu karar, borçlanma maliyetinin 16 yılın en yüksek seviyesinde kalması anlamına geliyor. Japonya Merkez Bankası ise 2007'den bu yana ilk kez faiz artırdı. Politika faizini %-0,1'den %0 ile %0,1 aralığına yükseltti. Böylece 2016'dan bu yana sürdürülen negatif faiz politikasına da son verilmiş oldu. Mart ayında öncü bileşik PMI ABD, Japonya ve Euro bölgesinde büyüme işaret etti. Yurt içinde ise Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası politika faizini 500 baz puan artışla %50 seviyesine çıkardı. Metinde aylık enflasyonun ana eğiliminde belirgin ve kalıcı bir düşüş sağlanana ve enflasyon beklentileri öngörülen tahmin aralığına yakınsayana kadar sıkı para politikası duruşunun sürdürüleceği bildirildi. Karar öncesi 32,41 seviyesinde olan dolar TL, karar sonrası yaklaşık %1,2 düşüşle 32,02 seviyesine inerken, Euro TL de yaklaşık %1,4 azalışla 35,01'e geriledi. Altının gram fiyatı da söz konusu kararın ardından %1 gerileyerek 2277 liraya düştü. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu verilerine göre 15 Mart ile biten hafta itibariyle kuru korumalı mevduatlar 8,11 milyar TL düşüşle 2,29 trilyon TL'ye geriledi. Kuru korumalı mevduatlarda düşüş hızı yavaşlarken döviz mevduatlarında hızlı artış dikkat çekti. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası verilerine göre yurt içi yerleşiklerin döviz mevduatları geçen hafta 1,7 milyar dolar artışla 182,8 milyar dolar oldu. Borsa İstanbul Endeksi ise PPK kararının ardından Bankacılık ve İletişim Endeksinin öncülüğünde yükselişini sürdürdü. Endekste haftalık değişim %3,20 oldu.
Türkiye'nin 5 yıllık CDS risk primi ise en düşük 310 baz puan seviyesinin üzerinde seyretti. Bu gelişmeler doğrultusunda geçtiğimiz hafta en çok kazandıran fon grubu ortalama %4,02'lik getiri performansı sergileyen Kıymetli Madenler Şemsiye Fon Grubu olurken, bu grubu bankacılık endeksinin öncülüğünde %2,1'lik haftalık getiri ortalaması ile hisse senedi şemsiye fonları takip etti. TEFAS fonlarını tek tek değerlendirdiğimizde en yüksek getiriyi sağlayan fonlar getiri yönünden sırasıyla TAU İş Portföy BIST Bank Endeksi Hisse Senedi Fonu, YZH TEB Portföy BIST Bank Endeksi Hisse Senedi Fonu ve ADP Ak Portföy BIST Bank Endeksi Hisse Senedi Fonu oldu. Hafta başına göre yatırımcı sayısı en çok artan fon %12,25'lik artışla SAS Ak Portföy Sabancı Topluluğu Şirketleri Endeksi Hisse Senedi Fonu olurken, o fonu AFT Ak Portföy Yeni Teknolojiler Yabancı Hisse Senedi Fonu ve TTA İş Portföy Altın Fonu takip etti. Bu hafta yurt içinde Cuma günü ticaret açığı takip edilecek. Piyasa beklentisi Şubat ayı dış ticaret açığının yıllık 7 milyar dolara gerilemesi yönünde. Yurt dışında ABD'de Salı günü dayanıklı mal siparişleri, Perşembe günü gayri safi yurt içi hasıla büyümesi açıklanacak. Cuma günü ise Fed'in favori enflasyon göstergesi olarak yakından takip ettiği çekirdek PCE enflasyonu izlenecek. Bu paralelde bu hafta AA ve Ata Portföy ikinci hisse senedi fonu ile AFA Ak Portföy Amerika Yabancı Hisse Senedi fonunu risk toleransı uygun olan yatırımcılarımız için önermekteyiz. Evet değerli yatırımcılar, siz de yatırım fonu alım kararlarınızı vermeden önce yatırımdirekt.com sitemizi ziyaret edebilir. Bu fonlar ve TEFAS'a açık diğer tüm fonların getiri, menkul kıymet dağılım ve yönetim gider kesinti oranlarını görebilirsiniz. Kısa sürede tamamlayacağınız fon anketimizle risk grubunuzu öğrenerek size uygun fon sepetlerimizle tüm yatırım fonlarına ilişkin bilgileri görüntüleyebilirsiniz. Eğer profesyonel bir desteğe ihtiyaç duyuyorsanız konusunda uzman danışmanlarımız da size hizmete hazır. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı bir hafta dileriz.